Bu video bir Bali vlogu değil ama sadece kripto anlatan bir video da değil. Bu video bu kanalda önümüzdeki dönemde göreceğiniz şeylerin neden yan yana durduğunu anlatmak için var. Çünkü benim hayatım şu an tek bir başlıktan oluşmuyor. Kripto var, hayat var, merak ettiklerim var. Bu kanal uzun zamandır kripto üzerinden ilerledi. Analizler, grafikler, düşünceler. Ama ben hiçbir zaman kriptoyu hayatımdan ayrı bir şey olarak yaşamadım.
Algılar biraz daha
Kripto benim için sadece bir konu değil, bir düşünce biçimi, bir sorgulama hali, bir karar alma süreci.
Yani kripto şu an
Zamanla şunu fark ettim. Kripto sadece al-sat değil, sadece fiyat değil. Kripto nasıl yaşadığını sorgulatıyor, nerede yaşadığını, ne kadar gürültüye maruz kaldığını, hayatını neyin şekillendirdiğini.
dağdan aşağıya yani işte dünyada
Günlük hayatımda spor var, gittiğim yerler var, merak ettiğim mekanlar, keşfettiğim spor salonları, deneyimlemek istediğim şeyler var. Bunları yaşıyorum, öğreniyorum, paylaşmayı da çok seviyorum. Paylaşımlara gelen tepkiler de çok güzel. O yüzden bunları burada göstermek de oldukça doğal geliyor bana. Bali benim için bir kaçış değil, gürültüyü kısmak, piyasanın, sosyal medyanın, sürekli şimdi diyen seslerin biraz dışına çıkmak. Kriptoda en kötü kararlar genelde çok fazla gürültü varken alınır. Ben bu gürültüyü azaltmak istedim. Bali bu videolarda bir konsept olarak değil, hayatımın şu anki zemini olarak var. Çünkü bulunduğun yer nasıl yaşadığını da etkiliyor. Temponu, odağını, hatta merak ettiklerini. Bu kanal sabit bir kalıpta ilerlemek zorunda değil. Bugün kripto konuşuruz, yarın bir spor salonunu anlatırım. Bir gün merak ettiğim bambaşka bir şeye paylaşırım. Başka bir gün tamamen başka bir konu çıkar. Çünkü benim hayatım da böyle, akışkan, değişken, merakla ilerleyen. Bu kanal tek bir etikete sığsın diye değil, benim gerçekten yaşadığım hayatı yansıtsın diye var. Kripto bunun çok önemli bir parçası. Bali şu an bulunduğum yer. Spor, keşif, merak ve paylaşma da bu işin içinde. Ve bundan sonra da bu akışta devam edecek.